Rize-Bayburt-Erzurum sınırında küçük uçak düştü. İçinde pilot dahil 2 kişi vardı. M20J tipi uçak kaza kırıma uğradı. Pilot hayatını kaybetti, yanındaki yolcuya yaralı ulaşıldı. Dünya turuna başlamak üzere yola çıkan Türk pilot Mehmet Demirci ve bir yolcu Eskişehir Sivrihisar'dan havalandı. M20J tipi özel jet Bayburt'ta Balıklıkaya mevkiinde dere yatağına düştü. Erzurum-Bayburt-Rize sınırında düştüğü açıklanan tek motorlu uçağın enkazını bulmak için ekipler seferber oldu. Erzurum'un İspir ve Pazaryolu ilçelerinde çok sayıda AFAD, UMKE 112 ve itfaiye ekipleri arazideki arama ve tarama çalışmalarına başladı. Ekipler Karataş Mahallesi ile Büyükdere arkasında sinyal alındığı için çalışmalarını bu bölgede yoğunlaştırdı. Köylüler uçağın alçak seviyeden uçuş yaptığını gördüklerini belirterek uçağın dağlık alanda düşmüş olabileceğini söyledi. Milli Savunma Bakanlığı da kayıp uçağın bulunması için 2 gece görüş kabiliyeti bulunan helikopter görevlendirdiğini duyurdu. Sivrihisar'dan havalanıp Rize'ye giderken düşen jet uçağının enkazına yaklaşık 12 saat sonra havanın aydınlanmasıyla ulaşıldı. Enkaz Rize-Bayburt sınırında JAK timi tarafından bulundu. Rize Valisi İhsan Selim Baydaş pilotun öldüğünü, kadın yolcunun ise kurtarıldığını açıkladı. Yaralı olarak kurtarılan kadın yolcu Hicran Kaya Erzurum Şehir Hastanesi'nde tedaviye alındı. Kaya'nın hayati tehlikesinin sürdüğü bildirildi. Pilotun cansız bedeni de helikopterle Erzurum'a getirildi. Cenaze ambulansla Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.